Bunu sana kimse söylemedi belki ama insan her zaman hızlandığı yerde ilerlemez. Bazen tam tersi olur. Bazen yavaşladığın yerde başlarsın. Hayat bir noktada seni durdurur. İstemeden, hazırlıksızken ve sen buna aksilik dersin. Oysa çoğu zaman o duraklamalar senin kendini yakalaman içindir. Bak, eskisi gibi heveslenemediğini fark ediyorsun. Eskiden seni heyecanlandıran şeyler artık sessiz. Bu bir sorun değil. Bu değiştiğinin işareti. İnsan değişirken olmaz. İnsan değişirken kafası karışır. Bir şeyler eksik gibi hisseder ama ne olduğunu adlandıramaz. Ve en zor kısım da budur. Adını koyamadığın bir huzursuzlukla yaşamayı öğrenmek. Çoğu insan bu hissi bastırır. Kendini meşgul eder. Kalabalıklaştırır hayatını. Ama sen bastıramadın. O yüzden buradasın. Şunu fark et. Artık bazı şeyleri zorla sürdürüyorsun. Bazı cümleleri alışkanlıktan kuruyorsun. Bazı gülüşler refleks. Bu seni kötü yapmaz. Bu seni farkında yapar. Ve farkındalık insanı rahatlatmaz, uyandırır. Kimse sana uyanmak zor olacak demedi. Herkes sadece iyi olacak dedi. Ama iyi olmak bazen önce rahatsız olmaktan geçer. Bak, büyük cevaplar aramana gerek yok. Hayat sana şu an cevap değil, dürüstlük istiyor. Ben böyle hissediyorum diyebilmeni istiyor. Haklı olmanı değil, gerçek olmanı. Bazı dönemler geçiştirilemez. Bazı dönemler yaşanır. Bu da onlardan biri. Şimdi senden hızlanmanı istemiyorum. Kendini toparlamanı da istemiyorum. Sadece şunu yap, yavaşladığın yerde kal. Kaçma, doldurma, süsleme. Çünkü orada seninle ilgili bir şey var ve onu fark ettiğinde hayat zaten yönünü değiştirir.